Başka bir video ile karşınızdayım. Bu videoda nasıl test çözülürden bahsedeceğim. Komik gibi duruyor ama gerçekten çok önemli. Verimli test çözme. Bunlardan bahsedeceğim. Şimdi öncelikle biz verimli ders çalışmayı da maalesef bilmiyoruz. Verimli, doğru test çözmeyi de bilmiyoruz. Ben bunu hem okurken, öğrenciyken hem de öğretmen olduktan sonra inanılmaz fazla gözlemleme şansım oldu. Mikrofonu takmayı unuttuk. Birincisi, testimizi çözdük. Hemen konuya giriş yapayım. Testimizi çözdük. Doğru yanlışımızı hesapladık. 15 soruluk bir test olduğunu düşünün. Ders, konu hiç fark etmez. 15 soruluk herhangi bir dersin herhangi bir konusuyla ilgili testimizi çözdük. Birincisi, kesinlikle süreyle çözüyoruz. Kesinlikle süre tutuyoruz. Süre bize sınavda, yani üniversite sınavında, liseye geçiş sınavında, herhangi bir sınavda çok fayda sağlayacak. 15 soruluk testi kafanıza göre ilk başta mesela kendi durumunuza göre atıyorum 20 dakika verebilirsiniz. Sonra zamanla bunu 15 dakika indirebilirsiniz. Bir dakika başına bir soru olarak. Bunu kendiniz ayarlayabilirsiniz. Zamanla azaltabilirsiniz. Zaten emin olun, süreli test çözmeye başladıktan sonra, dakika tutarak test çözmeye başladıktan sonra test çözme süreniz, soruyu çözme süreniz inanılmaz azalacak. Bunu deneyebilirsiniz. Ben bunu denedim. Üniversitede okurken özellikle çok fazla denedim. İkincisi, doğru yanlışımı hesapladım. 10 doğru, 4 yanlış, 1 boş. Bütün iş bundan sonra başlıyor. Ne yapıyoruz? Öğrencilerin atıyorum %90'ı. Bununla alakalı veriyi bilmiyorum ama farazi konuşuyorum. Yani birçok gördüğüm, gözlemlediğim öğrenciler bunu yapıyor. Hocam işte 10 doğru çıktı, 4 yanlış, ya bir boş ver, tamam deyip atıyoruz. Deneme ise kenara fırlatıyoruz. Test kitabı ise hop başka bir şey geçiyoruz. Asıl mevzu bundan sonra başlıyor. 10 doğrunun 10'unu da bilinçli bir şekilde çözdüysem atıyorum. Bakmıyorum. 4 yanlışım ve 1 boşum var. Bu 4 yanlışımı neyden dolayı yanlış yapmışım? Dikkatsizlik mi? Konuyu eksikliği mi? Vesaire, bunu belirliyorum. Dikkat eksikliği ise o soruyu, konuyu vesaire yine geçiyorum.
Atıyorum bir tane soruyu dikkat eksikliğinden yanlış yaptım. Kaldı 3 yanlış. Bu 3 yanlışı neden yanlış yaptım? Bakıyorum konu ne? Konu atıyorum Türkçe ise paragrafta anlam. Matematikse üslü sayılar. Atıyorum 2 tanesi üslü sayılardan. Üslü sayılar. Hemen bunu not alıyorum. Üslü sayılara sıkıntı diyorum. Atıyorum Türkçe ise paragrafta anlam. Sıkıntı yaşıyorum. Bu test kitabı ise ya da deneme ise kesiyorum. O soruyu kesiyorum arkadaşlar. Keseceğim. Bir defter tutacağım. O deftere yapıştıracağım. Bizi geliştirecek olan bir sonraki denememizde veya bir sonraki test kitabında testi çözdüğümüzde bizi geliştirecek olan zaten bunlar. Yanlışlarım ve boşlarımı öğrendikten sonra başlıyor iş. Biz öğrenciler olarak hiçbir zaman, yani yapanlarımız illaki var tabii ki de, zaten yapanlar kazanıyor. Yapanlar bir sonraki testte veya denemede gelişim kat ediyor. O testi, o soruyu daha doğrusu kesiyorum, defterime yapıştırıyorum. Test defterime. Yapıştırdıktan sonra onu tekrar çözmeye başlıyorum. Çözemedim, işin içinden çıkamadım. Arkadaşıma soruyorum. Arkadaşım da çözmedi, hocama soruyorum. Anlamadıysam tekrar. O soruyu, o soruyu anladıktan sonra tekrar diğer soruları da yapıyorum. Atıyorum diğer konulara, diğer derslere de yapıyorum. Aradan bir hafta vesaire geçince tekrar dönüyorum. Çözebiliyorsam halletmişimdir. Sıkıntı yok. Çözemiyorsam tekrar o sorunu. Çünkü bu defter tutmamızın mantığı bu zaten. O soruyu tekrar bulabilmek, bakabilmek. Çünkü biz test kitabında olsun, denemede olsun biraz baktıktan sonra yanlışlarını falan vesaire kontrol ettikten sonra attığımız zaman tekrar o soruyu bulamıyoruz. Eğer hele ki düzenli değilsek bulmakta sıkıntı yaşıyoruz. Bu inanılmaz önemli. Bunu yapmak zorundayız. Birincisi süreli çözeceğiz. Dakika tutarak çözeceğiz. İkincisi de yanlışlarımı ve boşlarımı bir defterde toplayacağım. Ve hangi konularda yanlış yaptıysam onu belirleyeceğim. Onları belirleyeceğim ve o konuları da tekrar edeceğim. Konu eksikliği varsa o konuların tekrarını yapacağım. Bu şekilde testlerimizi çözersek inanılmaz verimli olacak. Bu doğru, verimli test çözme tekniğidir. Ben bunu yaptım. Ben bunu 8. sınıftayken yaptım. Ondan sonra üniversite son sınıftayken yaptım. Bu şekilde inanılmaz yol kat ettim. Bu ve bu şekilde de istediğim yerlere gittim hamdolsun. Emin olun başarılı olacaksınız.